Evet, selam. Bugün ayın on beşi. Gene bir saat dokuz videosu. Ne gelmiş ne gitmiş bakacağız. Eğer pek bir şey gelmemişse belki de videoya çıkmaz. Ee, orada yeni oyuncu var mıydı? Görmedim. Pahalı birileri varsa eğer. Ee, artık ekstra hani bir iki gün sonra bazen yeni oyuncular ekliyorlar ya promoya. Oralara iyi oyuncular eklemiyorlar. Önceden bayağı iyi oyuncular da ekliyorlardı. Ya vardıysa ben görmedim şu an. Günahlarını almak <laughs> istemiyorum. Yani eklemeyebilirler tabii de. Neyse, görevlerde yeni bir şey yok. Ee, dün Mahrez gelmişti yanlış hatırlamıyorsam, ona bakacağım. Ama burada yeni bir şey yok gibi. Gelişim gelmesini umuyorum. Çünkü gelecek gelişimler çok demişlerdi bu şey için. Ee, ki gelmiş. Dün de bu on bir gün herhalde dün bakmadığım için, video yapmadığım için kaçırdığım gelişim şu Acrobatic Star'dı. Buna ve havacı veren yeni bir gelişim gelmiş. İlk bir havacıdan başlayalım. Sonra dün gelene bakarız. Ee, bu altın kafa veriyor. Dolayısıyla kafa vurabilecek birine vermeyi tercih edersiniz. Bitiriş, stamina, güç, denge, kafa e, istik şeyi, isabeti, şut gücü. Tamam, bir forvete vereceğimiz belli oldu. Havacının grisini veriyor. Bu önemli. Çünkü e, sarısını veremeyebilirsiniz çoğu oyuncunuza. Hani zaten çoğu oyuncunun artık sarı oyun tarzı var ama gri havacı vermiş oluyorsunuz. Onu aklımızda tutalım. Zıplama, denge, denge bayağı veriyor. Bitiriş de bayağı veriyor. Dolayısıyla mesela bakın Immobile hızı hız vermiyor. O yüzden hızı seksen yedi kalacak değil mi? Evet. Ama e, dengesini, bitirişini, kafa e, isabetinin çok arttığını görebiliyorum. Bayağı da stamina da veriyor. Hem havacı hem altın kafa veriyor. Oo, Immobile güzel oluyormuş. E, ben ne zaman yaptım bu Immobile'yi hatırlamıyorum ama e, böyle uzunca birileri. Aa, Bellingham giriyor. Bunun bitirişi de düşük değil mi? Bakın hem havacısı yok hem altın kafası yok. Ee, evet Sissoko'ya sahip olanlar bunu yapabilir. Altın kafayı alamıyoruz gerçi pil zaten olduğu için halihazırda ama havacı kazanıyor. Denge ve bitirişi bayağı artıyor. E, fizik de çok artıyor. Bakın bu iyi gelişimlerden biri bence. Bellingham'ın kartı. Ee, Jesus var ama yani çok da Nuno Tavares'e havacı vermek ilginç olabilir. Altın kafayı alamayacak tabii ama evet fiziği çok artıyor bakın. Evet, finishing boşa gidiyor. Bitiriş çok boşa gidiyor ama denge ve fizik kazanıyor. Bu karta zaten gölge bastığınızda hızı yeterince iyi oluyor. Bence çok iyi bir back. Ee, bakın oyun tarzlarına. Havacı da vermiş oluyorsunuz ki çok önemli bence. Backlerde hava, havacı gayet önemli. Çok demeyeyim de gayet önemli. Kafa vuruşları bayağı zayıflatıldı ya artık. O yüzden çok korkutmuyor beni. Ee, Yeşil vurmadıktan sonra kafa kesinlikle istediğiniz yere gitmiyor artık. Ya bu benim için iyi bir şey de. Ee, siz kafayla gol atıyorsanız sizi zayıflatmış olabilir bir tık. Ee, pep, pep, pep. Bakın bu kart iyi gözüküyor ama hızını artıramadığı için yavaş oyunculara pek bakmaya gerek yok diye düşündüm. Belanova'ya havacı vermek çok iyi olabilir. Dengesi düşük, evet. Buna fizik vermek biraz. Oo, aynen. Çok ilginç oldu bence. Zıplama, stamina ve fizik vermiş oluyorsunuz. Denge vermiş oluyorsunuz. Soğukkanlılık, kısa pas bu kadar iyi miydi ya? Havacı vermiş oluyorsunuz. Belanova çok iyi oluyor. Soğukkanlılık. Evet, çünkü Belanova'nın boyu da uzun bakın. Ee, nerede o? Gene Gordon iyi olabilir. Gerçi Gordon'ın kafa şeyi heading accuracy'si çok düşük. Basınca nasıl oluyor? yetmiş sekiz oluyor. Fena değil aslında. Boyu çok uzun çünkü Gordon'ın. Eğer sol kanatınız e, kafa vursun istiyorsanız bence çok sağlam bir seçenek bu arada. Hem havacı hem şey vermiş oluyorsunuz bir seksen beş adama. E, hem altın kafa hem havacı vermiş oluyorsunuz. İyi bir seçenek olabilir. Belanova'yı ben çok beğendim. E, zayıf ayak veya skill de veriyor muydu bu? Vermiyor. Zaten back ama boyu çok uzun. Bunun üstüne havacı eklemek çok iyi bence. Bir Serie A sağ beki. Gerçi Serie A'da var sağ bekler ama aklınızda olsun işte. Ferdi var. Ama defans vermediği için biraz defanslarda boşa gitmiyor değil. Ama halihazırda iyi bir defansı olan için. O Nico Paz uzundu değil mi? Evet, Nico Paz'ın boyu çok uzun. Buna bir bakacağım ama daha aşağıya bir bakayım. Daha bakmaya değer biri var mı? Benim gördüğüm yok. seksen ikilere bakmayacağım. Orada varsa bile iyi birileri. Nico Paz çoğunuza çıkmıştır o promoda. Trailblazers'ta. Evet, çok bitiriş veriyor. Boy zıplama. Ee, kafacı bir Nico Paz elde etmiş oluyorsunuz. İlgi, işin ilginci hem kafa vurabiliyor hem pası iyi. Pili de var. Böyle oyun kurucu bir yalancı forvet gibi bir şey elde edebilirsiniz Nico Paz kartıyla. Camda oyun kurucu olarak. Ee, bence Bellingham'dan iyi gözüküyor. Gold Bellingham'dan söyleyeyim. Ee, çünkü driblingi falan da daha iyi. Ve pas özellikleri var. Öyle ilginç bir şey var. Evet, Nico Paz'ı da beğendim. Öyle. Bu gelişim yani tabii kısıtlı bence. Çok yani dikkat etmeniz gereken şey gri havacı vermiş olmak olacak oyuncunuza. Onun dışında bilmiyorum. Şimdi öbürüne bakalım. Bu dün geldi. Buna bakmadım. Ben yoktum dün. Bu seri veriyor. Sol kanat pozisyonu ekliyor. Havacı veriyor. Bir de üstüne akrobatiğin sarısını veriyor. Şimdi sol kanata bir de iç forvet gelişi şeyi veriyor. Rolü veriyor. Ama bununla ilgili şöyle ilginç bir şey var. Ee, ben bunu okumuştum Twitter'da yanlış hatırlamıyorsam. Bunu verdiğinizde sol kanat kazanıyorsunuz ya pozisyon.
Sonra bunu gidip bir de Ronaldinho gelişimine basabiliyorsunuz diğer oyuncunuza. Dolayısıyla buna girebilen bir oyuncu sol kanat kazanacak ve sol kanat kazanınca da bununla zincirleyebileceğiz Ronaldinho gelişimine. Böyle ilginç bir mantık var. Mesela sek, mesela yetmiş yedi rating bir oyuncunuz olsun. Onu buna bastığınızda sonra bir de üstüne Ronaldinho basıp canavar bir hale getirebiliyorsunuz. Şöyle bir düşünün. Böyle bir zincirleyebileceğiniz bir oyuncu var mı? Şu Akrobatik Star'a giren ee, oyuncu bulabilirseniz eğer sonradan Dinho'ya sokabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunda gene Gordon iyi bir seçenek. Boyu uzun, gördüm onu orada. Defans mefans veriyor mu bu? Pas, güç, hız, şut, zıplama, havacı, sol kanat, şut. E, defans mefans yok da skill veriyor. Ama havacı, akrobatik iyi, sol kanat iyi, seri iyi. Bu daha iyi bir gelişim bugün gelenden. Ee, benim Terrier'in zaten havacısı vardı. E, oyun tarzı da var, o yüzden boşa gidiyor biraz bence. Gerek yok. E, kim olabilir? Thuram çok ilginç olabilir bunun da çünkü Thuram'a seri de vermiş oluyorsunuz. Seri havacısı vardı galiba ama akrobatik vermiş oluyorsunuz. Ee, stamina vermiş oluyorsunuz. Onun dışında çok bir şey kazandığını sanmıyorum ama Thuram için iyi gelişimlerden biri bence bu. Ha, skill vermiş oluyorsunuz. Thuram'ın skill moves'u üçtü. Beceri hareketi kazanması çok büyük olay bu arada. Bence. üçten dörde geçiş çok önemli. Ve sol kanat pozisyonu vermiş oluyorsunuz. O yüzden bence Thuram iyi seçeneklerden. Ito keza iyi olabilir. E, boyu uzun mu Ito'nun? Yani gerçi akrobatikte boy çok önemli değil. Havacı veriyor. Serisi zaten varmış. Ito'yu boş verebiliriz. Gene Immobile iyi. <laughs> Ya bende var bu da. Hepinize sürekli göstereceğim o yüzden hepinize. Ee, bunun verdiği statlar iyi. Akrobatik tabii şey diyebilirsiniz. Biraz boşa gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Yanlış değil. Öyle düşünmek. Keza bakın Bellingham iyi. Akrobatik vermemiş oluyoruz. Pil var. Havacı kazanmış oluyor. Seri kazanmış oluyor. Bu da gene ilginç bir seçenek. Hep aynı oyuncular anlayacağınız yani burada az öncekine, gerçi benim kulübüm tabii. Belki sizde daha farklı oyuncular vardır ama bende çok oyuncu var. O yüzden çok farklı birileri olsa görürdüm yani. Ee, bakın buna da şey kazandırmış oluyorsunuz havacı ama zaten serisi vardı. O boşa gidiyor biraz. E, defans da veremediğinize göre biraz yanlış diyebiliriz sanki. Ee, o Nico Williams'a havacı versek güzel olabilir. Boyu çok uzun Nico Williams'ın ya. Ha, çok uzun değilmiş, uydurmuşum.
Yani yani çok da absürt bir upgrade aldığını söyleyemeyeceğim. Belanova gene iyi. Ha, Paredes, bunu görmüştüm ben. Biri bahsetmiş Paredes'in çok iyi olduğundan. Evet, hız kazanıyor. Havacı kazanıyor, seri kazanıyor. Pas özellikleri ikisi de çok iyi oyun tarzları. Tiki taka ve ara pas. Bu kart çok iyi. Reaksiyon düşük, çevikli düşük. O zayıf noktası olduğunu görebiliyorum o durumun. Ama bence çok iyi bir kart. Ee, gardiyan mı basarsınız, gölge mi basarsınız? Siz bilirsiniz oynatmak istediğiniz role göre. Paredes bence iyi. Böyle bir Paredes kartını eğer bu gelişimi zaten hiçbir şeye basmayacaksanız basıp elinizde tutabilirsiniz bence. Ee, Belanova'ya gene basmak mantıklı. Bence havacı verdiği için. Inaki, Gedson, Aursnes iyi olabilir. Defans vermiyor hiçbiri ya. O yüzden biraz gene Nico Paz iyi bir seçenek. Ee, havacı kazanması, hız kazanması açısından. Gerisi aynı oyuncular zaten, değil mi? Valla sizde vardır birileri de ben şimdi an itibariyle göremediğim için tabii anında cevap veremiyorum. Ne olur ne biter, kim iyi olur diye. Ee, aynen böyle iki gelişimde keyifli oyuncular çıkarabilir. Dediğim gibi şu sol kanat verme işine bir bakın. İstediğiniz oyuncuya sol kanat kazandırıp sonra burada canavar haline getirebilirsiniz. Tabii işin kötü yanı buradan akrobatik kazandığı için oyun tarzı. Akrobatik miydi? Altın kafa mıydı? Bu mu? Akrobatik kazandığı için buna girdiğinde şeyi kazanamıyor. Bunun verdiği trickster'ı kazanamıyor. O üzücü. Ama gene de iyi bence. Ee, S B C. Aa, Kumar geri gelmiş. Hero gelmiş. Hero <laughs> ya bu base hero'lardan işte Di Natale, Ginola, Hazard falan vurmadığınız sürece artık kullanılabilir hero sayısı kalan yani <laughs> dört beş tane falan kaldı. Çok büyük ihtimalle kötü açacaksınız. Ama şansınızı denemek isterseniz ben fiyatını artık çok beğenmiyorum. Yani normal diyeyim. Kö- kötü de değil, iyi de değil bence. Yani isteyen yapar, isteyen yapmaz gibi. Kesinlikle yapılmalı veya yapılmamalı değil. E, şu kumar geri gelmiş. Bu ne istiyordu? Yani bu daha bence mantıklı diye düşünüyorum. Bundan absürt oyuncu vurma ihtimaliniz var en azından. Daha fazla hatta bence. E, hiç Ginola açanı falan görmedim. Tabii ki var da. Hani ben çok az gördüm. O yüzden önerer, öneremeyeceğim açıkçası. Ee, Saka Mahrez'e dün bakamadık. Bence Mahrez çok iyi bir S B C olmuş gençler. seksen beş seksen altı ee, Şey oynayanlar için böyle kısa pas oyunu yapayım, adam eksilteyim, rakibimin üstüne gideyim gibi oynayanlar için bence Mahrez çok iyi bir kart. E, full kimya aldığını da unutmayın. Bir tane daha lig puanı ile birlikte. Bir ikonunuz varsa direkt Mahrez full kimya. E, sağ orta sahanız olan bir formasyonda oynuyorsanız canavar. Tabi sol ayağının güçlü olduğunu unutmayın. E, da- dolayısıyla plase vuracak. Bence oyunda sağdaysa sağ ayağının, soldaysa sol ayağının güçlü olması daha meta. Ben öyle düşünüyorum ama bu Mahrez kartı çok iyi. Ara pas, tiki taka ve kesme pas. E, plasesi de var. Sol ayağının güçlü, sol ayağının sağda olmasının e, önemli artılarından biri olacak plase. Güzel bir kart. Ben fiyatını beğendim. yüz k gibi bir şeyi var. Ederi var. Debinha gelmiş. Debinha da full kimya alacak. E, müthiş driblinge sahip olacağını kestirebiliyorum buradan bile sadece. Çabuk adım, trickster, e, trivela, bütün dribling özellikleri. E, ro- rolü çok kötü. Bu rol sadece şeyde iyi ya. Hani şey dört iki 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 gibi şeyler var ya. Cam ama böyle daha kanada yakın. Sol cam, sağ cam gibi. İşte bu yarı kanat olayı sadece o formasyonlarda iyi. dört iki üç bir gibi. Bu iki formasyon. Başka da bilmiyorum. Ee, fiyatına bakalım. Eh yani bence daha ucuz olmalı bu kart. Markette olsa ben <laughs> Gerçi beş yıldız beş yıldız, hadi çok aşağılamayayım da boyu da çok kısa. Ya müthiş, müthiş driblingin ne olacağını biliyoruz ama yani marketteki değeri en fazla kaç olur ki? elli altmış kalmaz mı yani? Burası daha pahalı herhalde. Yani ben pahalı buldum. Yapacağınızı da tahmin etmiyorum. Ama full kimya ve hele de Brezilyalı kimyası lazımsa bence çok ilginç bir seçenek. Debinha. Ee, Nani. Ha, Nani'ye bakamadık dün değil mi? Nani'yi ben beğendim. Baktık mı Nani'ye hatırlamıyorum. Avcı basarım. Onu söyleyeyim kesinlikle. Ve sol kanatta oynatırım dört dört iki gibi bir formasyonda. Fiyatını iyi buldum. Tek sıkıntısı bağlamanız tabii ki. Ee, onun dışında biri var mı? Yok. İyi, tamam. Burada kapatıyoruz o zaman değil mi? Zaten başka bir şey gelemez. Ee, yeni oyuncu geldiyse de ne dün gördüm ne bugün. E, bir gelişimde kimin iyi olduğuna ben de bakacağım. Merak ediyorum. İlginç zincirlemeleri falan. Bakalım. Tamam. Hadi burada kapadım. Dikkat edin şimdilik. Yorumlarda ve bir dahaki videoda görüşürüz. Haydi.